Şimdi yılın ekibi ödülünü vermek üzere Nilperi Şahinkaya'yı sahneye davet ediyorum. Hoş geldin. Ve hanımlar beyler, yılın ekibi Madrigal.
Merhabalar efendim. Tebrik ederim. Tebrikler. Bir şeyler söylemek ister misin?
Ee, tabii. Ee, iyi akşamlar herkese öncelikle. Ee, birkaç birkaç e, teşekkürümüz olacak. Ee, öncelikle bu sene G Q'yla iki kere çekim yaptık. Ee, onları çok seviyoruz. Onlar da bizi seviyormuş. Bunu <laughs> anlamış olduk. Çok teşekkür ederiz onlara öncelikle. Ee, ikinci olarak bu coexistence e, olduğu için bunun a- ana teması e, ekibimizden bahsetmek istiyorum. Biz e, yirmi kişi falan bir ekibiz, öyle değil mi? E, başta menajerimiz Burçin, e, daha sonra tüm ekibimiz, bizimle birlikte var olan tüm ekibimize çok teşekkür ederiz. E, bir de son olarak da bu ödülleri, ya biz çok ödül aldık, çok teşekkür ederiz, çok gururluyuz bu konuda. E, ama hepsini ailemizden maalesef uzakta alıyoruz, onlarla paylaşamıyoruz. Bu ödülü onlara armağan edelim. Onlara çok teşekkür ederiz bizi yetiştirdikleri için. Böyle bir ortamda bu kadar açık fikirle, bu kadar rahat bir şekilde sanatla uğraşmamızı sağladıkları için çok teşekkürler, çok sağ olun. İyi akşamlar herkese.
Tebrik ediyoruz Madrigal'im.